Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Balcı. Kanalıma ve serverımıza hoş geldiniz. Şu an Ark Goktug serverındayız. Ee, bu server'ı Harun abi desteğiyle açtık. Harun abimiz yardımcı oldu sağ olsun. Ee, birkaç mod ekledim. Yaklaşık on dört tane mod var. Birkaç tanesi e, serverle alakalı mod, admin modu. Birkaç tanesi de oyuncularla alakalı mod. Server'ı üç x yaptık, beş x yaptık derken sıkıla mıkıla ede ede on x'e kadar çıkarttık. on x olduğunu nasıl anlıyoruz? Yerden bir taş topladığımda on yazar. Odun topladığımda yirmi yazar. Odun ikiyi gösterir. Şu sol tarafta gördüğünüz görev imleci. Onu kapatmak için Shift M yapıyorsunuz. Onu anlatacağım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi infolar var. F bire bas info falan diyor. F bire bastığınızda e, hoş geldiniz. İşte sunucuyla alakalı küfür tartışma yasaktır. Argo yasaktır. Dino seviyeleri, base yapmanız hakkında her şey. Burada tek tek yazdım. Görevler nedir? Gold nasıl kasılır? Yani bizim serverımızda. İşte market nedir? Markette neler vardır? Neler olabilecek? Sonra server içi etkinlikte neler var? İşte her hafta bir etkinlik ayarlıyorum. Mesela bugün on iki saatte bir çöl bölgesine element damarı attım. E, kesebilen kesecek. Daha biz şimdi başladık, kesemeyeceğiz. Sonra aşağıda Discord adresimiz, YouTube kanalımız, e, Twitch Harun, Twitch Emirhan. E, buraya YouTube Emirhan'ı da ekleyeceğim. Unutmuşum onu. E, YouTube Emirhan da video alıyor şu an.
Hoş bulduk bu arada.
Ah, ah, dur ey Allah Allah. Allah ha, ha şey. <laughs> Yanımda Emirhan var ama şu an ismini göremiyorum kabilemde olmadığı için ve ittifak olmadığı için. O yüzden ilk yapmamız gereken L harfine basarak bir kabile kurmak. Kabilemizin adı da ne olsun? Dost. Dostlar olsun. Oluşturdum. Emirhan'a gelip E'ye basıp e, Red Quickly dostlar diyorum. S S'e davet ediyorum. Geldiğinde direkt yeşil gözükecek. Uzaktan da görebileceğim. Emirhan'ın sandıklara kilit açma özelliği verebilmesi için L'ye bastıktan sonra Emirhan'a buradan gelip yetki vermem gerekiyor. Admin olarak onu ayarladım buradan. Şimdi serverımızda neler var? F bire bastığınız gibi ayarlar var. Sağ altta görev imleci var. Görev imleci Shift M ile açıp burada yapıyorsunuz. İşte craft a stone pick and hatchet, yani şey taştan kazma balta yap.
F bir derse zaten gözüküyor.
Aynen F birde her şey yazdım. Sonra envanterinizi açtığınızda <coughs> sol altta market var. Markete tıklıyorsunuz. Markete gold karşılığında olabilecek şeyler ekledim. İşte çiviler olsun, işte eğerler olsun. Ne bileyim kolaylık ekledim yani. Ufak ufak hayvanlar ekledim. beş yüz puan onu ekledim. Argen ekledim. Pite ekledim. elli levellik falan. İşte yüz elli tame gigalar ekledim. İşte ne bileyim kan torbalarıdır. Element ekledim. Süt ekledim. Her şey var.
Ejderha bile ekledik.
Paranızı Yani ejderha bile var. Paranızı e, sanal paradan şu an sıfır puanım var. Bunu gerçek puan buradan sonra diğer taraf takas yerinden de puana geri çevirebilirsiniz. Mesela burada <clears throat> terzi pençesidir, ejderha pençesidir, işte Broodmother kafaları bulamıyorsunuz. Ben bunları etkinlik olarak saklıyorum sağa sola. Kafayı bulup buradan paraya çevirebilirsiniz.
Devir çok iyi burada.
İşte diyor.
Ama metal.
<laughs>
Metali kas kas burada sat direkt.
Aynen. bin metal yüz gold yapıyor direkt. Sonra e, I'ya bastığınızda burada görev var. Burada şu an görev yapmadığın için veremezsin diyor. Sonra mod olarak buradan görebilir miyim? E, şey modu ekledim. E, Poke topu modu ekledim. Yani Soul Trap diye bir şey. Daha hızlı bir şekilde hayvanları kozalıyor. Ne bileyim işte teleport modumuz var ekstradan. İşte e, genetik implant var. Bazı hayvanlara hız verebiliyor. Yani ekstra hız veriyor. Upgrade Station modu var ama e, blueprint'i kapalı. Çünkü onda bir bug var. O yüzden eklemedim. Ekstradan bir dragon ekledim. Dragon modu var. Yani ha, serverda güzel dragonlar çıkabiliyor. Yani öyle. Yani şu an anlattıklarım server tanıtımı. Gerisi de bizim oynayış tarzımız. Şunu shift M yapıp kapatalım.
Ne kapatayım?
Ee Emirhan. Hoş geldin bu arada Emirhan.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyi valla çağırdım. Tut yiyordum bıraktım geldim.
Tuttun, tut, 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 bırak, tut. Önce dudu tuttun sonra bıraktın mı? Cümle olamadı.
Tabi.
<laughs> Hop.
İlk görevi yapalım.
Şimdi ilk görev tam diyecektim. Önce bir kazma yapalım.
Ne gerekiyormuş? Tamam.
Şuradan yedi level atlamışım. Ee, bu levelleri ben kendim ayarladım. Yani her verdiğinizde elli elli gelecek. Mesela bunlar. Oksijen yüz yüz gelebilir. İşte açlık elli gelir falan. T N T eklemişim. Yani bir şeyler bir şeyler ekledim. beş yüz ağırlıkla başlıyorsunuz falan. Baya baya şeyler ekledim. Şimdi birden kazmamızı alıp şöyle bir odun toplayak. Şuradan taş toplayak. Flint yaptım. Alıp şuradan baltayı yapıyorum. Sıçma lan sağa sola.
Açık alandayız.
Bunu yaptıktan sonra e, I'ye basıp ünlem işaretinize bastığınızda Mission Complete diye iki görev yaptım. Kabul ediyorum. Şu an bana ekstradan e, güzel
Ben baltamı yapayım.
Balta verdi mesela, üç yüz otuzluk balta verdi. Şey kazma verdi. yüz ellilik balta verdi. Yani bunu şeye göre veriyor. Nasıl? Random bir şekilde belirliyor ve iki yüz elli puan verdi. Diyelim başladık. Biz burada oynamak istemiyoruz. iki yüz elli puanı ne alabilirim? Buradan ha, dur, bir görev daha yapmam gerekiyor. Pardon. iki yüz elli puana bir şey alamıyorum. iki yüz elli puana sadece eğer ne?
elliye pite alabilirsin. Pite Rezo.
beş yüz puan değil mi?
elli idi ya.
beş yüz o ya, yanlış görmüşsün. elli eğridir. elli puana hayvan eklenir mi?
He. iki yüz elli, iki yüz elli pardon.
<laughs> Şimdi sıradaki görevimiz dodo teyimlemek. Bu da bize e, yay, üç yüz elli puan ve narkotik gibi şeyler verecek. Do-, Dodo'ya gidip vuralım kafasına. Yavaş vur yavaş. Bayılacak sadece. Ölmeyecek. Şuradan meyve toplayıp gelelim. Hop. Hop. Şunu bir kapatayım şişmeye. Meyveler iyi geliyor ha. kırk kırk.
O da iyi denk geldi yüz otuz beş seviye.
O. <laughs> Dişi de geldiyse tam iyi olur. Yumurtasını toplarız. Ee, bayılmamış hala.
Sopa yapalım ya.
Bayıltabildin mi?
Aa.
Öldürme de. Kafasına doğru vuracağım bak şöyle. Bir de bayıltamadık ya. Torpor direğini bundan gel sabit standarda çektim ama. Allah. Bayılırken bir daha vurdum. İçine seksen tane atalım Mecoberi. Temin kızı X on. Ama acıkmaya ayarlayamadım. Şu an bir tane yedi. on yedi oldu. Bak en son bir tane vurdum ya seksen bir verime düştü. Kaç kuruş kaç kuruş yiyor. Neyse. Onu yerken burada odun toplamaya devam edelim. Aha. Böyle. Allah. Bana niye vuruyorsun lan? Bak ya. Oğlum niye bana vuruyorsun?
Ne oldu lan sana? Cesede vuruyordum ben.
Bana vurdun ama. Bak hala bana vuruyorsun. Çok ayıp.
Lag mı girdi? Ben şu an sana vurmadım.
Bana vurmayı düşünüyorsun ama. Hissediyorum bunu. Değil mi çakal? E hadi uyanamadım hala. He. Uyandım. Gel lan buraya. yüzde seksen altı. Hop. Kolay bir şekilde Allah kalktı. You have tamed dodo. Gıdı gıdı gıdı. Ne haber?
Hemen dur, ben de görev alayım.
E, şuradan D M C vereyim biraz. Açlıktan öleceğim. Şöyle bir yemek yiyeyim. Görev. Mission complete. üç yüz elli puan. Ee, bir tane yay. elli tane dart. Şey dart demişim. Bayıltıcı ok. elli tane narkotik falan verdi.
Narkotik.
Şu an altı yüz puanım var.
Ben de de.
altı yüz puanla istersem kuş alıp buradan uçup gidebilirim ama biz base'i buraya yapmayı planlıyorum ben. Şu an bizden istediğini bir yatak yap ve envanterini oraya boşaltma diyor. Ne diyor? O zaman şu amcayı öldürecek mi bayıltsak? Sen gelmeden dur orada. Trike kaç level?
Bence ona hiç ulaşma.
altmış da bence bunu öldürelim direkt. Normal ok yapalım.
Gel gel bunu öldür.
Ne ya?
Neydi bunun adı ya? Parasaurus'u.
Üçün Parasaurus. Önce bir ok yapalım. Normal bir ok yapalım. Arrow. Sonra normal oku şuna değiştirelim. Çat. Çat. Gidiş yoluna sıkacaksınız ve G G. Dur ya, ben toplayacağım biraz. Niye ayıp ediyorsunuz beyefendi? Etini topladım. Neydi, yatak yapmamızı istiyor değil mi bizden? Bed.
Aynen.
Ama S S mi normal mi?
S S yapalım ya.
Ben S S yaptım, sen normal yap.
İlk önce yemeğe ihtiyacım var, ölüyorum.
Ee, Dodo, Dodo öldüreceğiz şunları. Ben öldüreyim, sen şey yap. Lootla gel. Gel hadi gel. Gelsene. Şunu lootla. Aha gece oldu. Gamayı açalım. Şurada bir tane daha vardı lan şimdi. Ha, şurada.
Oğlum manyak vuruyorum. Tek kafa atıyorum ha. Bak sol tarafta, şurada ileride. Solda şurada. Onu öldür gel. Sahile doğru gel. Üşüme çünkü akşam oldu, üşüme vuruyor.
Kamp ateşi kuralım da hemen.
Hemen kuracağım şimdi. Öncelikle bir tane e, foundation atalım. S S olarak. Şöyle üç tane yaptım şimdi.
Ben yatağın S S'ini yapayım değil mi?
Ne? Yatağın S S'ini yaptım ben.
S S normalini yapayım ben de.
Aha, şöyle direnç vereyim biraz. Şöyle. Kamp ateşi yapacağım. Campfire. Flint'im eksik. Flint var mı üstünde?
Al.
Kamp ateşi. Aşkın ateşi, kampın ateşi. Şöyle atabilen her şeyi atıyorum, yakıyorum. Hop. İlk medeniyeti kurduk. <laughs> Şuradan birazcık sağlık vereyim. Yatak görevi kabul oldu mu? Aynen kabul olmuş. Mission complete. Allah. Bize ne verdi?
Ben de hemen
Ee, Spyglass verdi. Bola verdi.
dürbün bolu.
Dürbün verdi. Başka ne verdi? Hmm. Galiba onlar.
Eti aldım ben.
Ne?
Eti aldım, öleceğim yoksa.
Bana da aşık vuruyor şu an. Seni takip ediyor odada.
Çektim beriye.
altmış level. Şunu da öldüreyim. Allah, boynuzundan vurdum. Hayır.
Ha?
Ayağına sık. Hayır, kaç.
Dodo da seni kurtarmaya geliyor.
Sıksana sen de.
Doğru, ok yapayım.
Demin yap dediydim ya.
Flintleri sana attım.
Bunun ayaklarına sıkman lazım ya da götüne sıkman lazım. Çünkü kafadan damage almıyor. Hayır, öldürecek.
Ne kadar canı kaldı onun?
Göremiyorum. Oo, bana vurursa öleceğim ama. Onu çok iyi biliyorum. Oh. Ölüyorum.
Aa, Emirhan.
Lint buluyorum.
Çok yavaşsın Emirhan. Aa. Aa, hayır.
Öldün mü?
Öldüm senin yüzünden. İnsan gelir bir yardım eder. Sana ok yap dediğim zaman niye yapmıyorsun? Boşuna mı anlatıyoruz burada biz? Ama öldüreceğim lan seni. Kafaya koydum. Öldü. İşte sen de sıksan arkasından bana katılırken. Çok iyi olacaktı. Şuradan kendi etimi toplayayım. Evet. Allah Allah. Yani böyle yavaş yavaş. Oğlum bu seni mi takip ediyor ha? Dodo seni takip ediyor.
Senin peşinden koşuyordum manyak.
Değil mi? Ee, şey olduğu için işte agresif şey. Bizi koruduğu için. Neyse gel bölüm sonu yapalım. Neler yapacağımızı anlatalım. Şimdi S S rafineri ocağı yapacağız buraya bir tane. Odunum eksik. Odunum var mı yirmi tane?
Atarım.
At, bir tane sandık yapalım.
Al yakala.
Bak topladım ben odun. Sandık yapalım şuraya, bekle bir dakika.
Bunu yakala bunu.
Bekle diyorum bak, bekle. Saman lazım.
Al.
Şimdi bekle. Topladım geldim. on x oğlum ya. Box. S S large box. Hah. Neyin var neyin yok doldur içine. Hem şu S Plus'ın bir özelliğini daha göstereyim. S Plus kimine göre S S. Şey, şu an S S de kimine göre S Plus. Diyelim ben S Plus yani S S e, rafineri ocağı yapacağım. Tıklıyorum. Gerekli malzemeleri buradan çekiyorum ve craftlıyorum. Biz birazcık loot yapacağız bölüm arasında. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika herhalde ya da bir yarım saat. Bol bol taş ve demir kasmamız lazım.
Aynen.
Topladığımız metaller buraya gelecek. Odunları buraya çektireceğim. Ve yakacağım. Bir sonraki bölümde de işte metaller neler başladı, neler yapılır onları tek tek anlatırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle neydi? Play Wave. Bye bye. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum?
Görüşürüz.
<laughs> Bak ya, hala vurup.